Merhaba, ben İş Yatırım Kurumsal Finansman Müdürlüğü'nden Elif Kömürcü. Yeni bir haftada borçlanma araçları birincil piyasadaki önemli gelişmelerle tekrar karşınızdayız. yirmi iki Temmuz haftası borçlanma araçları birincil piyasada yoğun bir haftaydı. Gerçekleşen ihraçlara baktığımızda banka ve banka dışı finans kurumlarında vadelerin bir ay ile bir yıl aralığında değiştiğini ve ağırlıklı olarak altı aylık vadelerde gerçekleştiğini gözlemliyoruz. Reel sektör tarafında ise borçlanma piyasasına ilgi altı tane ihraç ile devam etmekte. Ayrıca aynı banka ve banka dışı finans kurumlarının önceki hafta gerçekleşen benzer vadeli ihraçlarına baktığımızda borçlanma maliyetlerinin benzer seviyelerde olduğunu gözlemliyoruz. Bankalar tarafında gerçekleştirilen ihraçlara baktığımızda Nurol Yatırım Bankası yüz yetmiş bir ve yüz seksen bir gün vadeli iki ihracını yüzde elli buçuk oranla sırayla iki yüz elli ve beş yüz milyon lira, Turkish Bank ise yüz seksen iki gün vadeli ihracını yüzde elli bir oranla elli milyon lira olarak gerçekleştirdi. Bu ihraçlar sonucunda yirmi dokuz Temmuz itibariyle yurt içinde tedavülde Nurol Yatırım Bankası'nın altı milyar sekiz yüz altmış milyon lira, Turkish Bank'in ise elli milyon lira tutarında kıymeti bulunmakta. Banka harici finans sektörü kurumları tarafından gerçekleştirilen ihraçlara baktığımızda bir üç aylık vadede Halk Yatırım yüzde elli oranla yüz milyon lira, Oyak Yatırım ise yüzde kırk sekiz buçuk oranla yüz milyon lira tutarında ihraç gerçekleştirdi. dört, altı ve on iki aylık vadelerde Çağdaş Faktoring değişken oranla iki yüz milyon lira, Deniz Faktoring önceki hafta benzer vadeli ihracını yüzde elli bir buçuk oranla iki yüz milyon lira olarak tamamlarken bu haftaki ihracını da aynı oranla dört yüz yirmi beş milyon lira olarak gerçekleştirdi. Invest A Z Yatırım yüzde elli beş virgül kırk dokuz oranla yetmiş beş milyon lira, Kent Finans Faktoring değişken oranla elli milyon lira, Lider Faktoring değişken oranla altmış beş milyon lira, Tacirler Yatırım ise yüzde elli bir virgül yirmi beş oranla iki yüz milyon lira tutarında ihraç gerçekleştirdi. Bu ihraçlar sonucunda yirmi dokuz Temmuz itibariyle yurt içinde tedavülde Çağdaş Faktoring'in bir milyar dört yüz dokuz milyon lira, Deniz Faktoring'in üç milyar dokuz yüz yirmi altı milyon lira, Invest A Z Yatırım'ın yetmiş beş milyon lira, Kent Finans Faktoring'in yaklaşık doksan üç milyon lira, Lider Faktoring'in dört yüz yirmi milyon lira ve Tacirler Yatırım'ın ise altı yüz milyon lira tutarında kıymeti bulunmakta. Geçtiğimiz haftanın reel sektör tarafında gerçekleştirilen ihraçları ile devam edecek olursak, Dardanel yüzde elli beş oranlı yüz yetmiş beş gün vadeli ihracını yaklaşık elli altı milyon lira, Enerjisa değişken oranlı yedi yüz yirmi sekiz gün vadeli ihracını üç milyar iki yüz elli beş milyon lira, Cortex Mensucat değişken oranlı üç yüz doksan iki gün vadeli ihracını beş yüz milyon lira, Pınar Entegre yüzde elli üç oranlı yüz yetmiş altı gün vadeli ihracını üç yüz milyon lira, Tüpraş değişken oranlı yedi yüz yirmi yedi gün vadeli ihracının dört milyar lira, T V sekiz T V ise yüzde elli beş virgül yetmiş beş oranlı yüz on dokuz gün vadeli ihracını yüz kırk milyon lira olarak tamamladı.
Bu ihraç sonucunda yirmi dokuz Temmuz itibariyle yurt içinde tedavülde Dardanel'in yaklaşık yedi yüz yetmiş bir milyon lira, Enerjisa'nın yaklaşık yirmi dört milyar iki yüz altmış sekiz milyon lira, Cortex Mensucat'ın yaklaşık üç milyar dört yüz doksan yedi milyon lira, Pınar Entegre'nin üç yüz milyon lira, Tüpraş'ın dört milyar lira ve T V sekiz T V'nin ise iki yüz otuz milyon lira tutarında kıymeti bulunmakta. Banka tarafında gerçekleşen ihraçların altı aylık kısa vadelerde gerçekleştiğini ve banka dışı finans kurumları tarafında vadelerin ağırlıklı olarak altı ve on iki ay seviyelerinde gerçekleştiğini gözlemliyoruz. Reel sektör tarafında ise borçlanma piyasasına ilgi altı tane ihraç ile devam etmekte. Bir sonraki haftanın değerlendirmesinde görüşmek üzere, hoşça kalın.